Dijital dünyada veri kaybı, iş sürekliliğini tehdit eden en kritik risklerden biri haline gelmiştir. Donanım arızaları, insan hataları veya siber saldırılar nedeniyle oluşabilecek kayıplar, firmaların hem maddi hem de itibari zararlar yaşamasına yol açabilir. İşte tam da bu noktada Datafortix, verilerinizi yalnızca yedeklemekle kalmayan, aynı zamanda onları analiz eden ve güvenli bir şekilde koruyan akıllı bir çözüm olarak devreye giriyor. Datafortix, standart yedekleme yazılımlarının ötesine geçerek SQL sunucunuz varsa kontrollü bir şekilde durdurur, güvenli yedekleme işlemini gerçekleştirir ve ardından otomatik olarak tekrar başlatır. Bu sayede verilerinizin bütünlüğü bozulmadan güvenilir ve eksiksiz bir yedekleme süreci garanti edilir. Üstelik tüm bu adımlar insan müdahalesine gerek kalmadan otomatik olarak yönetilir. Öne çıkan özellikler: Görev bazlı yedekleme. Her ihtiyaca uygun esnek görev tanımlarıyla farklı senaryoları kolayca yönetebilirsiniz. Ağ klasörlerine erişim. Yerel disklerin yanı sıra uzak ağ dizinlerine erişim sağlayarak verilerinizi dağıtık bir şekilde yedekleyebilirsiniz. Zamanlama desteği. İstediğiniz gün ve saatte otomatik olarak çalışacak yedekleme planları oluşturabilirsiniz. DPAP ile güvenli şifreleme. Tüm erişim bilgileri Microsoft'un güçlü DPAP teknolojisiyle şifrelenerek saklanır. Böylece kimlik bilgilerinizin güvenliği en üst düzeyde korunur. Anlık bildirimler. Tüm işlemler hakkında size anında bilgi verilir. Başarılı veya başarısız her süreç şeffaf şekilde raporlanır. GÜNAY DESIGN Bilişim Sistemleri tarafından geliştirilen Datafortix, küçük ölçekli işletmelerden kurumsal yapılara kadar her ölçekte şirket için güçlü, güvenilir ve kullanıcı dostu bir çözümdür. Artık verilerinizi kaybetme korkusu taşımadan işinize odaklanabilirsiniz. Çünkü Datafortix, verilerinizi 7/24 kesintisiz şekilde korumak için çalışır. Siz büyümenize odaklanın, verilerinizi Datafortix güvence altına alsın.